Evet, Egemen abisi Kaan'ı ziyarete gelmiş. Oğlum, Egemen abin ziyarete gelmiş seni. Özlemiş seni. Sen de onu özledin değil mi? Çok mu özledin? Evet. Egemen, hoş geldin canım.
Efendim, hoş geldiniz. Size de hoş geldiniz arkadaşlar.
Nasılsın?
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olun arkadaşlar.
Neye abone olunsun?
İlk abone olsun. Hatta abone Kanala abone olsunlar.
Kanalımıza abone olsunlar. Tamam. Kadir Kaan'ın sayfasına abone olalım lütfen.
Lütfen. Sizi çok sahneye geleceğiz arkadaşlar. Çok bekleyin bizi. Hem de çok
Öpüyoruz sizleri.
öpüyoruz sizi arkadaşlar. Kadir videosu.
Kendinize iyi bakın. Bir el sallayın bakayım.
Arkadaşlar bugün aşırı oyun
Kaan, el salla oğlum.
mesalayım.
Sabahattin, görmüyor musun? Yine başını Züleyha yüzünden derde